Mikroda açılış fişinin nasıl oluşturulacağı ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Şimdi bununla ilgili hemen başlayalım. Muhasebe fişi modüler sekmesinde genel muhasebe yönetiminin altında yine evrak detaylı standart muhasebe fişi. Evrak detaylıyı seçmemizin sebebi burada evrak tiplerini belirtmemiz gerekiyor. Bu menüde bize sundu. Çünkü e-defterde evrak tipleri önem arz ediyor. Açılış fişini 0101 olarak ve bir numaralı yevmiye kaydı olmalı. Çünkü dediğim gibi e-defter gönderirken bunu otomatik sorgulama yapıyor program ve bir numaralı yevmiye kaydının açılış hareketi olmadığını bize bildiriyor. Dolayısıyla baştan biz önlemimizi alarak açılış fişini buradan seçelim ve ilgili hareketlerimizi girebiliriz. Şimdi burada tabi manuel de girebiliriz. Örneğin ben merkez kasamı seçtim. Buraya dedim ki açılış hareketi dedim. 10.000 girdim. Diğer bir kodum bankamı seçeyim. Herhangi bir hesabı seçtim örnek olsun diye. Bir üst satırı F4 tuşu ile kopyalama yapabiliyorum. Atıyorum burayı yine boş kısmına girdik. Bakın şu an evrak tipini seçmiyorum. Enter'layarak geçiyorum. Örneğin buradan da herhangi bir hesap kodumuzu seçelim. Yine F4 dedim. Buraya F3 yaptığım zaman otomatik bakiyeyi kapatır. Mesela ben burayı diyelim ki 10.000 girdim ve dip toplamda 15.000 bakiye kaldı. Bunu nakit kasasının üzerine gelip F3 yaptığım zaman otomatik kapatır. Tabi bu sefer ters bakiye düştüğü için ben burayı 20.000 yapayım.
Nakit kasasının üzerine geldiğimde yine F3 yaptığımda otomatik bakiyeyi kapattı ve dip toplamda da bakiye kalmadı. Şimdi evrak detayı kısmında ya da evrak tipi kısmındayken dilerseniz siz bunu manuelde seçebilirsiniz. Bir üst satırı F4 tuşu ile kopyalama yaparak ya da herhangi bir satır üzerinde Alt C ile Alt C yaparak ilgili evrak tipini buradan seçmemiz gerekiyor. Örneğin bu alış belgesi de olabilir veya ödeme belgesi olabilir. Ama açılış fişleri genelde virman olarak tanımlanıyor. Ve sağ alttaki devam düğmesine bastığımızda ya da F2'dir bunun kısa yol tuşu. Bunu bastığımızda bütün alanların evrak tipleri otomatik değişecektir. Burayı tekrar göstermek istiyorum. Alt C yaptım bu alanda herhangi bir satırda. Örneğin ben bunu tahsilat yapayım. Devam et dediğimde bakın bütün satırların tahsilat olarak değiştiğini görüyoruz. Yine ben virman olarak geri alayım. Açılış fişini bu şekilde manuel girebileceğimiz gibi Excel'den import ederek de girebiliriz. Bunun kısa yol tuşu Ctrl F'dir. Bakın dosyadan fiş oku. Şimdi buradaki dikkat etmemiz gereken yapı en altta text dosya yapısı diyor. Şu alan bizim için önemli. Yani bizim Excel'de bu formatta oluşturursak eğer sorunsuz bir şekilde topluca açılış fişine bakiyelerimizi aktarabiliriz. Elimizde bir verilerimizin olduğunu düşünelim. Burayı ben kaydetmeden çıkıyorum. Excel formatını görelim. Muhasebe açılış diye benim daha önceden bir Excel hazır format yapmıştım. Şimdi burada borç ve alacak kısımlarına rakamlar var ama Excel programın Excel'den import edebileceği tek satırda olmalı. Alacak bakiye kısımlarındaki rakamların başına tire koyarak ya da eksi koyarak birleştirelim. Tamam dedim. Formülümü çoğalttım. Buradaki artık formülü kaybediyorum. Bu kadar. Artık bu satıra ihtiyacım kalmadı çünkü başlarına eksi koyduğum için otomatikman alacak kısmından atacaktır program. Dilerseniz bunu sayıya dönüştür diyebiliriz. Sayıya dönüştürmese de mikro bunu sayı olarak algılayacaktır zaten. Başlık satırını siliyorum.
Ve bunu farklı kaydet deyip CSV virgülle ayrılmış. Herhangi bir isim olabilir. Açılış yazabilirsiniz. Atıyorum 1 2 3 yazabilirsiniz. Burada önemli olan kayıt türünü CSV virgülle ayrılmış olmalı. Bu alana dikkat etmemiz gerekiyor. Kaydet dedim. Evet. Kapatıyorum artık. Mikroya geliyorum. Evrak detaylı standart muhasebe fişini açıyorum. 0101 tarihli. Sıra no ve YM numarasının 1 olmasına dikkat ediyorum. Çünkü e-defter gönderirken bu benim için önem arz ediyordu. Fiş açıklama kısmına açılış fişi diyebiliriz. Ve buradan da yine kısa yolu Ctrl F idi. Ctrl F ile az önceki kaydetmiş olduğum Excel'imi çağırıyorum. Bakın buraya toplu bir şekilde geldi. Yine evrak tipleri tanımsız olarak geldi. Alt C ile bunları topluca virman olarak düzeltebiliyorum. Bakın bu şekilde düzeldi. Tabi dip toplamda yine bakiye oluştu. Bunu ben nakit kasasından kapatıyorum. Hani üzerine düşmüyorum. F3 ile F3 yaparak otomatik bakiye kapanmasını sağladım. Ve şu an herhangi bir fark bakiye vermedi. Ve sakla diyerek açılış fişimi de oluşturmuş oldum. Ay sonunda ya da yıl sonunda kapanış fişlerini yine biliyorsunuz oluşturmamız gerekiyor. Bununla alakalı da işte yıl sonu olduğunu düşünelim. 31.12.2021 ve bu sefer fiş tipini kapanış seçiyorum. Fiş açıklama kısmını da yine yıl kapanışı diyebilirim. Az önceki yapıdan farklı burada kısa yolu Ctrl O'dur. Otomatik kapatmadır. Onu da evrak içerisinde mouse sağ tıkladım. Ve buradan size göstermek istiyorum. Bakın otomatik fiş oluştur. Ctrl O'ya bastığımda sorumluluk merkezi detayını kullanmadığım için oradaki işareti kaldırıyorum. Ve devam et dediğimde yine bana mikro kapanış fişini otomatik oluşturdu. Yine Alt C ile evrak tiplerimi belirtiyorum. Virman diyorum. F2 diyorum. Ve buradan da sakla diyorum. Hesap açılış ve kapanış bu şekilde.